Tutmak, tekrim, ikram etmek, sevmem demek, aziz tutmak mıdır? Hakaret ifadesidir ya. Hakaret ifadesi. Sen bana mı hakaret ediyorsun? Bana hakaret etsen dinden imandan çıkmazsın icabında. Ama niçin hakaret ettiğine bağlı tabii. Bu adam Kur'an okuyor, onun için rezil herif bilmem ne diyorsan. Mesela şimdi ne yaptı? Bolu Belediye Başkanı Tanju Mune dedi ki ben şeriatçıyım, demokrasiye inanmıyorum, demokrat değilim dedim diye zibidi bilmem ne neler sövdü saydı mesela. Şimdi burada bana hakaret et. Bir insan bir insana hakaret etmekten kafir olur mu? Olmaz. Ama niçin hakaret etti? Şeriatçıyım dedim diye. Şeriat Kur'an. Câsiye Suresi'nin 18. ayeti. Şeriatı inkar eden kafir olur. Ben şeriata inanıyorum demek, Kur'an'a inanıyorum demektir. Ben Kur'an'a inanıyorum, sen bana zibidi dersen, Müslüman kalabilir misin yani? Çünkü neden dolayı hakaret ettiğine bağlı, anladın mı? Benim bir yanlışım olur, bilmem ne olur. Yine hakaret iyi bir şey değil ama dersin ki bu da ne biçim adam ya bilmem ne bilmem ne. O ayrı bir şey. Ama şeriat, lafımdan sebep hakaret ediyorsun. Lafım ne? Biz şeriatçıyız. Ne demek şeriatçı olmayacağım? Kur'an'ı mı inkar edeyim? Kur'an eşittir şeriat. Yani misal. Bu böyle bir şey.